Hoş geldiniz sevgili çocuklar. Nasılsınız? İyi. Harika görünüyorsunuz. Hepinizi programa başlamadan önce öpmek istiyorum. Öpebilir miyim? Evet. Peki o zaman öpücüklerimi tutun bakalım. Harikasınız. Şöyle yanağımı uzatayım. Siz de beni öpün bakalım. Çok güzel. Sevgili çocuklar, bugün çağımızın illet hastalığı kanserden bahsedeceğiz. Belki de çok hoş olmayan bir konu ama ne yazık ki gün geçmiyor ki bu haberlerle karşılaşmayalım, değil mi? Evet. Gerçekten de en sevdiğimiz insanlar bir de bakıyorsunuz kanser olmuşlar, lösemi hastası olmuşlar ve onları bir çırpıda kaybetmişiz. Ya da haberlerde, televizyon programlarında ve gazetelerde kanser olan hastaların o hazin hikayelerini dinliyoruz ve çok üzülüyoruz, değil mi sevgili çocuklar? Evet, Bizim Çocuklar ve Barışcan programında sevgili çocuklar bu hafta hüzünlü bir konuya değineceğiz. Kanserle savaş haftasını işleyeceğiz. Birazdan kanserden korunmanın beslenme boyutundaki konularıyla, beslenme boyutuyla ilgili konuşacak bir konuğumuz olacak. Diyetisyen Muhammed Şahin bize gelecek, konuk olacak ve bu konuyla ilgili, yani yanlış beslenmenin doğurduğu kötü olaylardan bahsedecek. Biliyorsunuz ki bütün hastalıklar beslenme, yanlış beslenmenin sonucunda oluşuyor. Sevgili izleyiciler, Bizim Çocuklar ve Barışcan programında her hafta farklı bir konu işleniyor. Ve bu konuları biz çeşitli etkinliklerle süslüyoruz. Bizim Çocuklar ve Barışcan programında folklor, koro, müzik etkinlikleri, rondlar ve aynı zamanda belirli günler ve haftalarla ilgili çeşitli konular ele alınıyor. Ve bu konuyla ilgili olarak tabii ki atasözleri, deyimler, bilmeceler ve güzel sözler de ekranlarınıza geliyor. Biz bu hafta kanser haftası ile ilgili etkinliklerimizi biraz sonra sizinle paylaşacağız. Ama gelin isterseniz hep birlikte Bizim Çocuklar ve Barışcan programının bir içeriğine bakalım. Bakalım bizler programlarda neler yapmışız. Hep birlikte izleyelim.
Değerli konuklar, kanser bir hücre hastalığıdır. Hücre canlıların yapı taşıdır. Yapıları ve işlevleri birbirine benzeyen hücreler bir araya gelerek dokuları, dokular birleşerek organları ve sistemleri oluştururlar. Hücrenin ana özelliği bölünüp çoğalmasıdır. Bölünüp çoğalan hücreler vücuttan atılır. Kanser hücrenin olağan dışı bölünüp çoğalmasıdır. Kanserli hastalarda hücre canlının zararına çoğalır. Organların işlevlerini yapmalarını engeller. Halk sağlığı yönünden kanserin önemi hastalığın öldürücü olması ve sık görülmesidir. Bu açıdan bakıldığında kanser hastalığı dünyanın en önemli sağlık sorunudur. Efendim, kanserle savaşabilmek, zararlarını azaltabilmek için hastalığın önemini ve kanserle savaş yollarını anlatmak gerekir. Tıp bilimlerinin gelişmesi insanların eskiye göre daha bilinçli yardım istemeleri pek çok insanı kanserden kurtarmıştır. Gün geçtikçe kanserden kurtulanların oranı daha da artacaktır. Kanser konusunda hastaya yardımcı olmak, hastalıkla ilgili araştırılmaların desteklenmesinde doktorların eğitimine yardımcı olmak için 1947 yılında Ankara'da Kanser Araştırma ve Savaş Koruma adlı bir dernek kurulmuştur. Dernek kuruluşundan bu yana yurttaşları kanserin erken tanımı ve iyileştirme konularında uyarıyor. Kanser hastalığında bilgili olmamız için çalışmalar yapılıyor sevgili çocuklar. Gelin isterseniz size kanserle ilgili hazırladığımız küçük bir filmimiz var. Hep birlikte bu filmi izleyelim. Türkiye'de her yıl 15.000 kanserli çocuk hayatını yitiriyor. Çok büyük bir rakam biliyorum.
Ama bu çocukların büyük bir kısmı bakıma muhtaç. Sevgili çocuklar, kanserle savaş haftası boyunca sergiler açılır, hastalığın halka tanıtılmasına çalışılır. Gazetelerde, dergilerde, radyo ve televizyonda hastalıktan korunma yolları anlatılır. Yapılan araştırmalar, yeni buluşlar, yeni ilaçlar açıklanır. Halk bu konuda aydınlatılır. Bu hafta öğrendiklerimizi yaşamımız süresince unutmayalım. Sevgili izleyiciler, insanları bu konuda her zaman uyarmalıyız. Kanserle ilgili en küçük kuşkuya düşüldüğünde hemen doktora başvurmak gerektiğini de anlatalım, unutmayalım. Kanserin erken belirlenmesi iyileşmesini çok kolaylaştırır. Yanımızda küçük bir izleyicimiz var. İsmimiz nedir?
Ceren. Ceren.
Ceren bize diyor ki, şöyle havaya kaldır göster bakalım. Kanser küçük şikayetlerle başlar diyor. Alkışlayalım. Bu bizim bu haftanın sloganı olsun sevgili izleyiciler. Bu haftanın sloganı olsun. Küçük şikayetler, kanser küçük şikayetlerle başlar. Bunu hiçbir zaman unutmamalıyız. Ve çok küçük bir şikayetiniz olduğu takdirde hemen doktora başvurmanız gerektiğini unutmayın. Evet, şimdi sırada yeni bir filmimiz var. Bu filmi hep birlikte izliyoruz.
Mutluluklar kenti.
Sevgili izleyiciler, bu hafta kanser haftası, kanserle savaş haftası ve biz de programımızı bu konu ile ilgili bilgiler vermek üzere hazırladık. Her hafta biliyorsunuz farklı bir atasözü size veriyorum. Biraz sonra haftanın atasözünü vereceğiz ama şimdi haftanın deyiminde sıra. Bu konuyla ilgili bir deyim aradım ancak çok bulamadım. Kanser konusunda çalışan bilim adamlarının son yıllarda sıkça kullandığı İngilizce bir deyimden yararlanmak istedim. İşte görüyorsunuz. Anlamı hücre kaderi, cell fate. Haftanın deyimi. Cell fate, bunun Türkçe karşılığı hücre kaderi oluyor. Türkçesi her ne kadar bilimsel görünmese de cell fate deyiminin dilimizde daha iyi bir karşılığı da yok gibi. Hücre kaderi ile anlatılmak istenen şey hücrenin doğumundan ölümüne kadar geçireceği dört ayrı yaşantı biçimini belirleyen bir alın yazısının olduğudur. Her hücre çoğalma, yabancılaşma, yaşlanma seçeneklerini belirleyen genetik programlarla doğar. Genlere yazılmış olan bu programların bilgisayar programlarından pek farkı yoktur. Nasıl bilgisayarda yapmak istediğimiz işleme göre bir program seçiyorsak, hücreler de çekirdeklerinde saklanan bu programları gerektiğinde işleme koyabilmektedirler. Kanseri anlayabilmek için bu genetik programların normal bir hücrede nasıl çalıştığını anlamak gerekiyor.
Evet, siz ne yapacaksınız? Erken teşhis bu konuda çok önemli. Hücre kaderi işte yani eğer hücrelerimizde kansere yakalanabilme olanağı varsa sevgili izleyiciler, bundan kaçmak çok anlamsız. Ama erken teşhis çok önemli. Bu konuda erken adımlar atarsanız bu hastalıktan kurtulabilirsiniz. Şimdi sevgili izleyiciler, yine bir görüntümüz var. Kanserle ilgili görüntüler bu hafta epey hazırladık. Bunları hep birlikte yine izliyoruz.